Herkese merhaba. beş dönem boyunca devam eden Huawei AppGallery Hep Kazan kampanyasına katılım sona erdi. Çekilişler yapıldı ve kazanan kişiler belirlendi. Şimdi hep birlikte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci dönemlerin hediye kazanan isimlerine bakalım. Huawei Mate X S katlanır ekranlı akıllı cep telefonu kazanan kişiler: Alican Olgunöz İstanbul, Mesut Uyanık İstanbul, Adem Korkmaz İstanbul, Selim Fazlıoğlu İstanbul, Alper Abakay İstanbul. Huawei MateBook D on beş dizüstü bilgisayar kazanan kişiler: Anıl Sakar Mersin, Rıza Çakır İzmir, Muhammed Musa Altan Denizli, Serhat Yeşilmen Mardin, Nuray Arat Akbaş Kocaeli, Ramazan Akgül İstanbul, Ali Yaşar Doğan Çanakkale, Engin Soysal Diyarbakır, Perihan Fidancan Diyarbakır, Muharrem Eken Adıyaman, Mustafa Uysal Çanakkale, Mikail Karakaya İstanbul, Gülsüm Turan Antalya, Şaban Özkılınç Manisa, Baran Taş Malatya, Esra Çetin Aydın, Yusuf Aydın Hatay, Çağla Tosun Ankara, Mehmet Bal Ankara, Ali Musa Yılmaz Trabzon, Ömer Mutlu Van, Ferruh Cerit İzmir, Ferhat Emin Bingöl İstanbul, Ali Murtaza Baran Batman, İbrahim Öylek Bingöl. Huawei Watch G T iki akıllı saat kazanan kişiler: Ersin Uysal Sakarya, Meriç Keman Balaban Antalya, Hamza Fatih Almalı İstanbul, Haşim Yaşar Ankara, Osman Güneş Karabük, Hatice Bağ Denizli, Gökhan Doğan Bursa, Can Duran İzmir, Ayberk Aydın Osman İzmir, Raci Bölükbaş İstanbul, Ahmet Sedat Üzümcü Çanakkale, Ertürk Torunoğlu Bursa, Doğan Alhan Ankara, Gökhan Çalin Osmaniye, Yiğit Bilgin Ankara, Safiye Kozan Ankara, Fatih Tapar Kocaeli, Okan Şahşırlı Hatay, Mustafa Cenk Özer Tekirdağ, Hasan Demir Diyarbakır, Eda Nur Katkat İstanbul, Ozan Geyimer Bursa, Tunahan Turkoğlu İstanbul, Yusuf Sefa Durmaz Kütahya, Kadir Aslanalp Konya, Halil Keçeci Ankara, Emine Nur Kanca Ankara, Ahmet Güvenir Manisa, Serkan Aras Samsun, Ahmet Kör Antalya, İsmail Yıldız İstanbul, Halit Keskin Uşak, Ertan Çelik Adana, Barış Boyacı Afyonkarahisar, Dürdane Aytekin Mersin, Emrah Yazıcı İstanbul, Muhammed Ali Demel Trabzon, Tanju Eyvaz Düzce, Tuncay Mermer Çanakkale, Murat Uğraş İstanbul, Ayşegül Mine Akkaya Ankara, Şahin Yılmaz Manisa, Ömer Faruk Kırşehir, Sibel Ermenek Kayseri, Fatih Yekebaş İstanbul, Cüneyt Banan İstanbul, Ahmet Aslan Ankara, Taha Remzi Yıldız Kocaeli, Raşit Yunus Buhur Uşak, İdris Töre Tekirdağ, Mehmet Ali İnanç İzmir, Nuran Kaya Aksaray, Gökhan Özler Sivas, Merve Şeber Samsun, Gülnihal Işık İstanbul. Tuğçe Açıkalın İstanbul, Bilal Bilal Yiğitbaş Hatay, Rümeysa Babaer Konya, Kutlay Avcı Niğde, Mahmut Fazıl Seldüz Adıyaman, Hamit Seremcan Adana, Furkan Nizamoğlu Hatay, Harun Çelik Ordu, Muharrem Kılıçaslan Adana, Gökhan Şenel Bafra, Ersin Güneş Van, Kürşat Karayılan Kütahya, Ömer Tok Düzce, Faruk Seyfeli Kırşehir, Murat Kalkan Tekirdağ, Medine Varlı İstanbul, Sinan Işık İstanbul, Ediz Dobra İstanbul, Hakan İşleyen Malatya, Ömer Faruk Yıldırım Düzce, Emirhan Savur Kocaeli, Ezgi Çağlayan Ankara, Meryem Babur Adana, İbrahim Ötkür Konya, Ceyhun Yıldırım Ankara, Leyla İzgi Bilecik, Furkan Serezli Konya, Ayfer Salap Ankara, Esra Yeşilyurt Ordu, Emre Kaynarcı Denizli, Recep Pekdemir İstanbul, Bilge Bak Antalya, Ömer Yıldız Bayburt, Zafer Ferdi Kalacak Batman, Mustafa Özcan Konya, Sedat Kaymakçı İstanbul, Mehmet Kızıl Konya, Ersin Demircioğlu Balıkesir, Selahattin Özek Hatay, İlker Kurt Kocaeli, Mehmet Zorlu İstanbul, Mertcan Öztaş İstanbul, Seyfi Kara Tekirdağ, Nurali Tarlacıoğlu Ankara, Ecrin Kışlak İstanbul, İstemihan Kartal Muğla, Emrecan Saygın İstanbul, Tamer Barbaros Afyonkarahisar, Harun Ay Diyarbakır, Kutluhan Yıldız İstanbul, Hüseyin Fazlı Akın Ankara, Hatice Nur Cingöz Denizli, Esra Nur Er Şanlıurfa, Tuncay Köymen Adana, Mustafa Çömek Denizli, Abdurrahman Suyabatmaz Rize, Tugay Çankaya İstanbul, Kader Arslan Gümüşhane, Gökçe Gümüş Ankara, Perihan Yazıcıoğlu Mersin, Yağmur Kayıhan Kocaeli, Esra Genç İstanbul, Mustafa Durmuş Edirne, Salih Yüksel İstanbul, Mehmet Emin Soydan İstanbul, Muzaffer Özdemir Diyarbakır, Zeynep Merve Özbulut Eskişehir, Melike Duman Mersin, Sevde Bakener İstanbul, Oktay Günal İstanbul. Huawei AppGallery çekiliş sonuçları bu şekilde. Çekilişlere ve çekiliş sonuçlarına her zaman benikazan nokta com'dan ulaşabilirsiniz.